Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, on birinci asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divanü Lugati't Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Adın nedir oğlum diye sordu Mahmud çocuğun yanında oturarak. İltemur. Bak oğlum, sen bu evin bir parçasısın artık. Ne yapmak istersen, ne yemek istersen hiç çekinmeden söyle. Sana çok iyi bakacağım. Seni iyi yetiştireceğim, okutacağım, tamam mı? İltemur hiç ses çıkarmadan hafifçe başını salladı. Mahmud o gün onu hamamda yıkayıp terziye götürdü ve iki takım elbise sipariş verdi. Pazara götürerek ona bordo renkli kadife takke, nakışlı sarı çizme, gümüş tokalı kemer aldı. Birkaç gün sonra Mahmud İltemur'u masaya oturtup önüne bir defter koydu. Eline de bir kalem verdi. Bugün birinci derse başlıyoruz dedi. Bak, Elif böyle yazılıyor. B böyle. Tamam, anladım üstadım. İltemur sokakta çocuklarla oyun oynuyordu. Giyimi kuşamı düzgün bir atlı yanına gelip şöyle dedi. Hey İltemur, Mevlana evde mi? Evet evde. Tamam, sen oynamaya devam et. Ben kendim girerim. Atlı açık kapıdan içeri girdi. Bu adam Buhara savcılığının emeldarlarından biri ve Mahmud Kaşgari'nin en yakın arkadaşıydı. Attan inerek dizginleri yaşlı hizmetçiye verdi. Misafir eve girip Mahmud'la selamlaştıktan sonra şöyle dedi. Semerkant'taki Şevketli İbrahim Tabgaç Han alilerinin beynine kan toplanmış. Hasta yatağında yatıyormuş. Bu nedenle tahtını büyük oğlu Nasır Tigin'e vermiş. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Mahmud rahmetli Tabgaç Han'ın ruhuna dua etti. Büyük Hanzade tahta oturduktan sonra kendi namını Ebu Nasır Şemsülmülk Tabgaç Karahan olarak ilan etti. Mahmud misafirin yüzündeki ifadeye bakarak onun önemli bir söz söylemek isteyip de söyleyemediğini anladı ve haberin devamını bekleyerek sessizce oturdu. Misafir sözüne devam etti. Hükümdarların yaptıklarını eleştirme hakkımız yok. Ama sizin gibi kadirşinas biraderime söylemezsem içim rahat etmez.
Büyük Hanzade'nin tahta oturmasına Küçük Hanzade isyan ediyor. Mahmud sohbet arkadaşına ciddi bir şekilde baktı. Çünkü Küçük Hanzade Buhara şehrinin savcısıydı. Bu kardeşler şimdi ne yapacaklardı acaba? Böylece diye sözüne devam etti misafir. Bu iki kafadar niyeti bozup savaş çıkarma aşamasına gelmiş. Allah'ım şu günahkar bendeler neyi paylaşamıyorlar bu fani dünyada diye konuştu Mahmud. Siz de biliyorsunuz Kaşgarlı Mahmud Hazretleri diye anlattı misafir. Büyük Hanzade'nin annesi Semerkantlı, Küçük Hanzade'nin annesi Buharalı. Bütün problem bundan kaynaklanıyor. Bu kabilecilikle yurt ayrımcılığı illetlerinden ne zaman kurtuluruz acaba muhterem? Bir çeşit cahillik ve acizlik bu dedi Mahmud. Bu illet ancak hanlardan tut da en aşağı tabakadaki fakir fukaraya kadar bütün halk yüksek faziletlere kavuştuğunda yok olacak. Bunun için önce cehaleti yok etmek gerek. Bütün insanlar bilgiyle donatılmalı. Karın doyurma peşinde koşan, gözü aç körlerden başka bir şey değil bizim insanımız. Herkes kendini dünyanın mahiyetini görebilen, ahlaklı ve faziletli birer birey haline getirmeli. O zaman her bir insan kader bahçesindeki nimetlerden kendine düşen payı alabilir. Misafir elemle başını salladı. Ha, nerede o günler? Bu sohbetten iki gün sonra Buhara halkı savaş tehdidi altında kaldı. Semerkant ve Buhara birlikleri birbirine karşı savaşa girdi. Semerkant ordusu zafer kazandı. Böylelikle Ebu Nasır Şemsülmülk bütün Maveraünnehir diyarının tek hükümdarı olmayı başardı. Buhara mahkemesindeki ve savcılığındaki bir sürü emeldarla sergerde, Şemsülmülk'ün gazabına uğramaktan korkarak bir kısmı Kaşgar Hotan taraflarına, bir kısmı da Selçuklular tebaasına olmak üzere göç etti. Aslında Kaşgarlı Mahmud cezaya uğramaktan korkmuyordu ama Şemsülmülk'le yıldızı hiç barışmamıştı. Dün kimsenin ona dokunmayacağı kesindi ama bugün bunun için o da gitmeye karar verdi. "Yürü oğlum İltemur, yürü. Anlaşılan o ki biz bu şehirde de rahat durmayacağız" dedi. Eşyalarını deve ve katırlara yükledikten sonra son bir kez daha boş eve baktı. Sonra İltemur'un elinden tutarak evden çıktı. "Yürü İltemur, gidiyoruz buradan. Uzaklara gidiyoruz." Kaşgarlı Mahmud'un dostları, ülfetleri ve talebeleri onu yolcu etmeye geldiler. Esnaf ve komşular da geldi. Çocuklarını okutmuştu Mahmud. Onlara yardım etmek için elinden geleni yapmıştı. Kaşgarlı Mahmud'un namını ve şöhretini duyanlar da geldiler.
Akrabamız gibi olmuştunuz hazretleri, ayrılık çok zor oldu. Çok iyiliğinizi gördük, nasıl öderiz hakkınızı? Allah sizi aziz etsin. Bizleri unutmayın hazretleri, yurdumuza tekrar bekleriz. Mahmud onlarla el sıkışıp kucaklaşarak vedalaştı. Kervan yürümeye başladıktan sonra da yol boyunca bir sürü insan Mahmud'un önünü kesip onunla vedalaştı. Sefer hangi tarafa hazretleri? Nişabur'a birader, Nişabur'a.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.